Bugün özellikle bahar ve yaz aylarında yağış sonrasında artış gösteren mantar zehirlenmelerine dikkat çekmek istiyorum. Ülkemizde ve Kars ili ve çevresinde özellikle doğada mantar toplatılması ve tüketilmesi oldukça fazla. Ancak doğada yetişen mantarlar zehirli olabilir. Bu mantarların zehirli olanlarını yenilebilir olanlardan ayırt etmek oldukça güçtür. Kars ilinde de tehlikeli mantarlar olmakla beraber Amanita phalloides cinsi mantarlar görülen en tehlikeli mantar türüdür. Halk arasında benekli mantar, şapkalı mantar adıyla adlandırılan zehirli mantarlar olmasına rağmen sade ve masum görünümlü mantarlar da zehirli olabilir. Bu nedenle biz vatandaşlarımıza kesinlikle doğadan topladıkları mantar tüketimini önermiyoruz. Zehirli mantarların yenmesi sonucunda bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı gibi semptomlar oluşabilir. Hatta böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği gibi hayat tehdit edici organ bozukluklarına kadar ulaşabilen ciddi durumlarda görülebilir. Zehirlenme şüphesi olan kişiler zaman kaybetmeden en yakın sağlık kuruluşlarına başvurmalıdırlar. Evde kendi kendine kusma gibi işlemler önermiyoruz kesinlikle. Ne kadar erken başvuru organ fonksiyonlarının korunması için bizim için o kadar önemlidir. Sonuç olarak halkımıza kültür mantarı ya da kaynağından emin oldukları güvenilir mantar tüketilmesini öneriyoruz. Doğada mantar toplamak, gezmek güzel bir aktivite olmasına rağmen hayatımız her şeyden daha değerlidir.